شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل
Selamu Aleyküm. Bildiğiniz gibi doğuştan görmeyen Musa kardeşimizin gözlerini gönüllü yardım edi. Ailesi ameliyat ettirmişti. on beş gün gözleri kapalı kaldı ve bugün doktorlar bandajlarını çıkardılar. Yavrumuz görmeye başladı. Zamanla daha da iyi görecek inşallah. Rabbim gönüllü yardımeli ailesinden ve tüm bağışçılarından razı olsun. Siz bu yavrumuzu ışığa kavuşturdunuz. Rabbim de sizleri cennetine kavu cennetine kavuştursun. Afrika Çad'dan selam ve dua ile.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.